Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin Yurtsever. Bir önceki eğitim öğretim modelleriyle alakalı çekmiş olduğum videoda birçok arkadaşın kafası karışmış. Birçoğu da yalan söylediğimi iddia ederek böyle bir eğitim öğretimin Amerika içerisinde olmayacağını tekrar iddia etmiş. Şimdi sizlere tüm kanıtlarıyla birlikte resmi web sitesi üzerinden anlatarak tüm detayları ve eğitim öğretimin tüm takvimini görsel olarak sizlere sunuyor olacağım. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Umarım daha fazla kafalarda soru işareti oluşturmadan bu eğitim öğretim modelini herkese anlatmış olurum. Evet, şuradan tekrar sizlere, şimdi bu bizim bağlı olduğumuz sistem. İlçe Milli Eğitim gibi düşünebilirsiniz dediğim sistem. Burada normal bir bizim geleneksel eğitim öğretim modelleri var. Bir de traklı, bakın şurada hepsini görüyorsunuz. Traklı eğitim öğretimler var. Yıl boyu eğitim takvimi adı altında. Şimdi normal buradaki geleneksel olan da şöyle bir takvim var. Yıldızın olduğu yerde okul başlıyor. Burada bakın okulun başlangıç günü olarak burayı vermiş. Neymiş? Ağustos'un 25'inde okulu başlıyor. Buradan normal eğitim öğretim takvimine devam ediyorlar. Şunlar tatil günleri. Burada altta vermiş. İşte özel günler, mavi olanlar holiday'ler. Boyalı olan bölümlerde okula gitmiyor öğrenciler. Onun haricinde işte Ağustos'un 25, 26, 27, 28, 29 bu şekilde devam eden bir eğitim öğretim takvimleri var. Ayrıca bir de burada gene yıl boyu eğitim öğretim. Şimdi kafa karıştıran kısım buydu. Şimdi burada Track 1, Track 2, Track 3 ve Track 4'ün eğitim öğretim takvimini tekrar inceleyeceğiz. Track 1'lerimiz kırmızı, Track 2'lerimiz mavi, Track 3'ler sarı ve Track 4'ler yeşil şeklinde bu görmüş olduğunuz takvim üzerinde işaretlenmiş. Ayrıca farklı renkler de görüyoruz. Bunlar da öğrencinin okula gitmediği, tatil olduğu günleri gösteriyor. Hiç renk olmayan beyazlar ise gene çocuğumuzun resmi olarak tatilde olduğu günleri gösterecek. Şimdi Temmuz ayında okul başlıyor, Haziran ayında okul bitiyor. Temmuz'un 7'sinde Track 1, Track 2 ve Track 3 okula başlamış.
Track 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5 hafta okula gitmiş ve sonrasında tatile ayrılmış. Track 2'miz 1, 2, 3, 4, 5, 6 hafta okula gitmiş. Sonrasında tatile ayrılmış. Track 3'ümüz 1, 2, 3 hafta okula gitmiş. Tatile ayrılmış. Track 4'ümüz ise 28'inde okula başlamış ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hafta okula gidip sonrasında gördüğünüz gibi tatile ayrılmış. Şimdi bu takvimden de dikkat çektiği gibi Track 1, Track 2 ve Track 3 ilk 3 hafta okulda hep beraberken 4. haftaya girdiğimizde Track 3 sarılar tatile çıkmış. Şurada tatile çıkmış ve Track 4 okula başlamış. Gene şurada 28'inde okulda 1, 2, 3 tane tracklı öğrenci, 3 farklı tracktan öğrenciler varmış. Fakat ne olmuş? Track 3 ayrıldığı için bir yoğunluğu azaltmışlar. Okulun 4'te 1'i okulda yokmuş. Yoğunluk azalmış. Sonrasında gelelim 18 Ağustos'a. 18 Ağustos'ta Track 2'ler tatile çıkmış ve Track 3'ler okula başlamış. Şu arada ne olmuş gene? Bu defa Track 2'nin okulda olmayışıyla okulda 3 farklı track gene oluşmuş ve gene buradaki yoğunluk bir tık daha düşmüş. Hiçbir yerde okulda Track 1, Track 2, Track 3 ve Track 4'ü aynı anda göremezsiniz. Buradan da öngördüğünüz gibi tracklıların, tracklı eğitim öğretimin en büyük sebebi okuldaki yoğunluğu azaltmak olduğunu bu takvim zaten bize bağıra bağıra anlatıyor arkadaşlar. Şimdi birkaç yorumda şöyle bir yorum almıştım videonun altına. İşte okullar kış aylarındaki o yoğunluğu, yani kışın o yoğunluğunu, hava şartlarını düşünerek oluşturulmuş bir sistem bu. Hiçbir şekilde 12 aya yayılmış diyemezsiniz vesaire gibi yorum yapan bir iki arkadaş vardı. Artık yorumları süze süze yorum almaya başladım. Çünkü o kadar hakaretvari konuşmalar oldu ki yorumlarda. Çoğunu yayınlamadım diyebilirim. Yani buradan da gördüğünüz gibi bunun amacı hiçbir şekilde işte yazın sıcaklığı, kışın soğukluğu, hava şartları, hava koşulu diye bir şey söz konusu değil. Burada da gördüğünüz gibi çocuklar 12 ay boyunca devamlı ya Track 1, ya Track 2, ya Track 3 ve ya da Track 4 okulda.
Buradan da gördüğünüz gibi, hatta şöyle detaylı bir şekilde Track 2'yi de açayım. Buradan daha net göstereyim. Burada ayın 7'sinde, Temmuz'un 7'sinde Track 2 okula başlamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hafta okula gitmiş. Sonrasında 3 haftalık bir tatil olmuş. Sonra çocuk tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hafta okula gitmiş. 8, hatta şurada 9. 9 hafta okula gitmiş. 1, 2, 3, 4 hafta. Yaklaşık bir ay bir tatil yapmış. 2 hafta okula gitmiş. Sonrasında 2 hafta daha tatile ayrılmış. Renkli gördüklerinizin tamamı tatil. T harfiyle gösterilen mor olanlar Track'ın kendi tatili. Onun haricindekiler resmi tatiller, işte öğretmen tatili, özel günler vesaire olarak ayrılmış. Ve bu takvimde sadece haftanın 5 günü hafta içlerini almış. Cumartesi, pazarlar bu takvime dahil tutulmamış. Sonrasında gene öğrenci 2 hafta yok 1, 2, 3, 4, 5, 6 hafta okula gitmiş. Şu aradaki bir günlük tatilleri falan saymıyorum. 6 hafta okula gidip 3 hafta daha tatil yapmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hafta okula gidip 3, 3,5 hafta tatil yaptıktan sonra gelelim buraya. 1, 2, 3 hafta daha okula gitmiş. Şurada bu yıldızda çocuğun okul eğitim öğretim çok özür dilerim. Eğitim öğretim süreci bitmiş. Burada öğrenci yani yıl sonu karnesini aldı diyebiliriz bir nevi. Burada öğrenci o yılı bitirmiş, o seneyi bitirmiş. Şurada bir tatile çıkıyor. Yaklaşık 1-2 haftalık sonra, 1-2 haftalık tatilden sonra o çocuk bir sonraki yılın eğitim öğretimine başlıyor. Çocuk 4. sınıfsa gene 2-3 hafta tatil yaparak 5. sınıftan eğitim öğretimine devam ediyor. Şuradaki sistemde olduğu gibi. Yani işte burada track'lı eğitim öğretim şurada bu çocuğun yıl sonu gelmiş. Çocuk burada okulu bitirmiş. Dönmüş, çocuk burada mesela burada bitiriyor. Şu kısımda okuldan ayrılıyor. Çocuk dönüyor. Burada 2 hafta, 3 hafta pardon. Şurada 3 hafta tatil yapıp hemen bir sonraki senenin eğitim öğretimini başlatıyor. Olay bu arkadaşlar. Track'lı eğitim öğretim bu.
Detaylı bir şekilde burada da göstermiş oldum. Yani çocuklar burada tatil yapmıyor değil. Sadece bizlerde o 9 aya sıkıştırılmış eğitim öğretim burada 12 aya yayılmış. Aradaki fark bu. Burada da gene normal bizdeki eğitim öğretim takvimini gösterdim. Burada da gene çocuklar işte okula gitmediği o günleri düşüldüğünde, örnek veriyorum, tam olarak net bir şey sayı söylemem doğru olmayacak ama buradaki öğrenci normal eğitim öğretim, bu bizdeki sistem gibi. Buradaki öğrenci 190 gün okula gidiyorsa, 190 iş günü okula gidiyorsa bu track 1'deki öğrenci de 190 iş günü okula gidiyor. Böyle değerlendirebilirsiniz. Aslında aldıkları eğitim, öğretim, okul gün sayıları aynı. Sadece tatil, okul, tatil, okul şeklinde o ayrımlar yapılarak eğitim, öğretim yayılmış. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Amerika'da eyaletten eyalete, hatta eyaletin kendi içerisinde şehirden şehire bile farklı özellikler gösterilebiliyor. Bunun bir örneği de eğitim öğretim modelinden yana. Bizler North Carolina, Raleigh, Holly Spring içerisinde böyle bir eğitim öğretim modeline geçiş yaptık. Bu modeldeki bir eğitim öğretimle şu anda yıl içerisindeki eğitim hakkımızı alıyoruz. Benim burada Amerika içerisinde 9 yıllık bir arkadaşım bu eğitim öğretim modelini benden duydu. Çünkü o da böyle bir sistem olduğunu bilmiyordu. Bu yüzden bu videoyu çektim. Bir önceki videoda yalan söylediğimi iddia eden arkadaşlar, biz 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır Amerika'da yaşıyoruz. Amerika'da böyle bir sistem olamaz. Çocuklara çok önem veriliyor diyen arkadaşlar. Evet, Amerika'da böyle bir sistem var. Fakat sizin atladığınız kısım, Amerika'daki bu eğitim öğretim sistemi tatilsiz bir sistem değil. Sadece 12 ay içerisinde belli aralıklarla tatilin olduğu bir sistem. Elbette Amerika'da çocuklara çok fazla önem gösteriliyor. Bir önceki videonun sonunda da söylemiş olduğum gibi ben çocuğumu Amerika'da okuttuğum için çok mutluyum. Ve biz burada değer görüyoruz. Bütün söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım kafasında soru işareti olan arkadaşların kafasındaki soru işaretlerini gidermişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.